Bunların yanında Jüpiter yirmi dört derece ikizlerde Kuzey Ay düğümlerinin transit yapacak. Parasal olarak zorlanıyoruz, yani zorlanıyorsak eğer ki zaten herkesin zorlandığı, ödemelerin yoğun olduğu dönemden geçiyoruz. Yeni bir oluşum oluyor, eski yapılar artık kapanıyor ve yeni bir yapıya doğru geçiyoruz. Hayat bizden bunu istiyor. otuz yıllık bir iş yeri kapanabilir, yeni bir iş yeri açılabilir, yeni enerji, yeni sözleşmeler yapılacak. Jüpiter Kuzey Ay düğümlerini geçir, geçerken bu süreçte çok fazla insanla işte konuşabiliriz, olayları büyütecek, işte hayallerinizi besleyecek networkleri bulabiliriz, kişileri bulabiliriz, ulaşabiliriz. Yeterli çalışmayı bizden istiyor. Yeterli planları, çalışmayı yaparsan sonrasını artık yukarıya bırak diyor. Zaten Jüpiter Satürn'ü geçmeden rahatlamayacağız <laughs> yani. Onun da tarihini vereyim.